Tekrardan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlar, bu videoda sizlere Hüddam, Havas ve Rukye ilmi ile alakalı önünüze konulan safsatalardan bahsedeceğim. Dostlarım, bu konuyla alakalı bu camiada cin çıkarma seansları düzenleyen, Rukye tedavisiyle bir takım büyülerin bozulduğu ya da bozulacağı algısını yaratan, akabinde cinlerinin olduğunu iddia eden bireylerin ne kadar yaygın olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Büyü bozma, büyü yapma ya da diğer eylemlerin gerçek büyü bozmayla ya da art niyetli bir kişi bile olmuş olsa büyü yapma algısı ve olgusu ilim isteyen bir felsefedir. İlim isteyen bir çerçevedir. Bu platforma sanki inanmanızın, sadece ve sadece inanmanızın istenildiği ruhsal bir boyuta sürüklendiğiniz gerçeklerden bahsedeceğim. Yani ruhsal bir boyuta sürüklenmeye çalışıldığınız bir gerçekten bahsedeceğim dostlarım. Havas ilmi ve hüddamlık dediğimiz palavra silsilesi 1400 ve 1600 yıllar ve bu tarihler akabinde kaynakları olan ve gelişen bir saçmalık silsilesidir. Bir Adem oğlunun Hazreti Süleyman'dan sonra cinlere hükmettiği ya da onların üzerinde söz sahibi olduğunu iddia ettiği bu rezillik ve kepazelik düzeninde sizlere gönderilen muskaların, sizlere gönderilen okunmuş suların, lokum çikolataların akabinde dostlar sizlere büyü bozma adı altında ya da şifavari bir şekilde Kur'an'ın ayetlerinden düzenlenen rükye seanslarının toplum içerisindeki yapılan bu tarz saçmalıkların Hüddam, Havas ve Rukye ilmi adı altında düzenlenen bu tezgahların altının ne kadar boş olduğunu bir kez daha anlatmak ve dile getirmek istiyorum. Bugüne kadar bu davanın sizlere hep Bir noktada bir şeyleri anlatmaya çalıştım ve bu davada sizlere gerçekleri anlatmaya ve ortaya koymaya çalıştım. Ama ben biliyorum ki ben ne kadar anlatırsam anlatayım siz belli bir noktadan sonra buna ayak uyduramayacak. Bu muska yakma, Kur'an'ın ayetlerinden derlendiği ve şifa olarak sizlere aktarılan ve atılan kazıkların altının ne kadar boş olduğunu anlamakta zorlanacaksınız. Dostlar, Kur'an'ın hiçbir ayetinde şu ayeti okuyun da şifa kazanın denildiği tek bir nokta yoktur. Kur'an bunu bir anlayış olarak, yani anlayış sağlamanız için bir örnek vereyim. Kur'an insanoğlunun bir prospektüsü gibidir. Yani bir kılavuzdur. Ayetler olmuş olacaklardan, olması muhtemel olanlardan ve yaşanacaklardan bahseder. Kur'an'da tek bir ayet yok ki size şifa getirdiğini ya da size şifavari bir eylem sunduğunu dile getirmiş olsun. Bunlar tamamen bir saçmalık. Ve bu saçmalıklar üzerinden geçici rahatlamalar ve üzerinizdeki gerçek sihrin ve gerçek büyünün sadece ve sadece ruhlarınızda yaratmış olduğu sıkıntıların geçici rahatlamalarına ya da ayyuka çıkmasına bir Kur'an sesi ya da bir ayet dinlediğinizde bu durumun ayyuka çıkmasına neden olan daha yıkıcı ve daha sıkıntılı olan süreçlere adım atmanızı sağlar. Hüddamlık, havas ilmi, hüddamlık, havas ilmi tamamen bir palavra silsilesi. Cinlerinin olduğunu iddia eden insan da onur, haysiyet ve şeref yoksunudur. Dostlarım, lütfen bu tezgahlara gelmeyin. Emin olun, değil sizlere cinlerini göndermek, emin olun mektup gönderecek halleri yok. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostlarım, YouTube'da da bu videonun devamını izleyebilirsiniz. Ve lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü biz birlikte güçleneceğiz. Sizlerin varlığınıza da gerçekten ihtiyacım var. Saygılarım ve sevgilerim.